Alanya'da koronavirüs vaka tablosu günden güne iyiye gidiyor. Alanya Posta Medya'da ilçede bir ay boyunca değişen vaka tablosunu izleyicileri için derledi. Kısmi kapanma ve tam kapanmanın etkisi, denetimlerin artması ve aşılama faktörü sonucu ilçedeki düşürülemeyen vakanın yerine umut veren sayılar aldı. Bir ay içerisinde ciddi düşüşlerin yaşandığı tablo sonucu vakayla Alanya orta riskli gösterilen ilçeler arasına girdi. Alanya Posta Medya'nın edindiği verilere göre Nisan ayında başlayan tam kapanmanın etkileri Mayıs'ta kendini hissettirdi. üç Mayıs'ta günlük vaka durumu yetmiş dört olan ilçenin on gün sonraki vaka sayısı ona düştü. Mayıs ayındaki en düşük günlük vaka ise beş kişiyle yirmi üç Mayıs olarak kayıtlara geçti. Bu rakamlara göre bir ayda Alanya'nın toplam vakası altı yüz doksan sekiz. Haziran ayıyla birlikte ise günlük vaka sayısında düşüş de hızlandı. Ortalama günlük vaka sayısı üç ila beş arasında değişiyor. İlçe Sağlık Müdürü Nadir Aldemir, Alanya'nın vaka sayısına yönelik insidans hızının yüz binde on altı nokta iki olduğunu söyledi. Vakalarda düşüşün yaşandığına değinen Aldemir, aşı hakkı gelen vatandaşların aşılarını mutlaka olmaları gerektiğine dikkat çekti.